Merhaba arkadaşlar, fonksiyon konusunu öğrenmeye başlayalım. A ve B boş olmayan birer küme olmak üzere A kümesinin her bir elemanını B kümesinin bir ve yalnız bir elemanı ile eşleyen bağıntıya A'dan B'ye tanımlı fonksiyon denir. Fonksiyonlar gördüğünüz gibi F, G, H gibi küçük harflerle gösterilirler. Burada şeklimizde arkadaşlar F fonksiyonu A'dan B'yedir ve F fonksiyonu her zaman tanım kümesi, B ise değer kümesidir. Yani biz her zaman tanım kümesinden malzemeleri alıyoruz ve değer kümesinde sonuçlarını yazıyoruz arkadaşlar. F fonksiyonu A'dan B'ye ise buradaki x elemanını y elemanına dönüştüren bir fonksiyon var önümüzde. Peki fonksiyon olma şartları nelerdir? En önemli şart arkadaşlar tanım kümesinde eşlenmemiş boşta eleman kalmaması ve tanım kümesinin her bir elemanının değer kümesinden bir elemana eşlenmesi. Şimdi bunun örneklerini görelim. Arkadaşlar bir f fonksiyonu yazdım. Bu f fonksiyonu A kümesinden B kümesine gidiyor. Bakın bir elemanı A ile eşleşmiş. F fonksiyonunu ben bu şekilde de ifade edebilirim. 1 A ile eşleşmiş, 2 B ile eşleşmiş, 3 de arkadaşlar C ile eşleşmiş durumdadır. Burada bakın tanım kümesinde, yani tanım kümesinde açıkta eleman yoktur ve tanım kümesindeki her bir eleman değer kümesinde arkadaşlar bir elemanla eşleşmiştir. Buna fonksiyon diyebiliriz. Ama diyebilirsiniz D'de açıkta, B kümesinde de açıkta eleman var. D elemanı açıkta. Onun bir önemi yok arkadaşlar. Biz her zaman önce tanım kümesinde açıkta eleman olup olmamasına bakacağız. Ve arkasından tanım kümesindeki her bir elemanın değer kümesinden yalnız bir elemanla eşleşip eşleşmediğine bakacağız. Burada arkadaşlar tanım kümesi nedir diye sorulursa tanım kümesi 1, 2, 3'tür. Yani A kümesidir. Değer kümesi arkadaşlar A, B, C, D olarak isimlendirilir. Ve görüntü kümesi diye bir kümemiz de mevcuttur arkadaşlar. Görüntü kümesi kavramı önemlidir. Görüntü kümemiz burada elemanlarımızın eşleştiği B kümesinin içinde yer alan kümedir. Burada A, B, C elemanları bizim görüntü kümemizi oluştururlar. Arkadaşlar örneğimizde G fonksiyonu A'dan B'ye giden bir fonksiyon olarak gösteriliyor. Acaba bakalım fonksiyon mu? Şimdi bunu öğrenelim. Bir elemanı arkadaşlar A kümesinde, yani tanım kümesinde A'ya gitmiş ve bir elemanı aynı zamanda B'ye gitmiş. Bu durumda zaten fonksiyon değildir. Aynı zamanda yani bir A'ya gitmiş, bir B'ye gitmiş. Arkadaşlar bundan dolayı fonksiyon değil. İkinci bir fonksiyon olmama sebebi iki elemanı arkadaşlar burada boşta eşlenmemiş.
Eşleşmemiş. Bundan dolayı diyoruz ki G fonksiyon değil. Bu iki örnekle arkadaşlar konuyu anlayacağınıza inanıyorum. Teşekkür ederim. Arkadaşlar merhaba. Fonksiyon ile ilgili örnekler çözelim. Sorumuz şöyle. Verilen ifadelerden hangileri fonksiyondur diye soruluyor. Burada arkadaşlar A kümesi ve B kümesi olmak üzere iki tane küme veriliyor. Biliyorsunuz ki A kümesine tanım kümesi demiştik. B kümesi ise değer kümesi olarak isimlendirilirdi. Burada arkadaşlar tanım kümesi çok önemli. A kümesinde açıkta eleman var mı diye ilk önce onu bir kontrol ediyorum. Açıkta eleman yok. İkincisi her bir A kümesinin her bir elemanı değer kümesinde bir elemana eşlenmiş. Bir ve yalnız bir elemana eşlenmiş. Bu yüzden de arkadaşlar G fonksiyondur diyoruz. Ben size şöyle de ifade etmek istiyorum G fonksiyonu. G eşittir diyoruz ve sıralı ikili şeklinde de ifade edelim. Daha iyi anlarız. A arkadaşlar sıralı ikili olarak 2'ye gidecek. B elemanı yine 2'ye gidecek. C elemanı da burada 2'ye gidecek. Bağıntı konusundan da bileceğimiz üzere bu şekilde sıralı ikili şeklinde de ifade edebiliriz fonksiyonu. Yani bizim G fonksiyondur diyoruz. H'ye bakıyoruz arkadaşlar. İlk dikkat etmemiz gereken şey bizim burada B açıkta kalmış. Yani burada eşleşmemiş. Bu durumda B açıkta, yani H fonksiyon değildir arkadaşlar. Bunu çok net bir şekilde hemen söyleyebiliriz. Diyebilirsiniz B'de de açıkta elemanlar var. Hani değer kümesinde de açıkta elemanlar. Onun bir önemi yok. Tanım kümesinde arkadaşlar açıkta eleman olmayacak. Üçüncüsü baktığımızda A elemanı 1'e eşleşmiş. Ben bunu da bu şekilde yazabilirim. K fonksiyonu A 1'e eşleşmiş, B 2'ye eşleşmiş. Ama bakın C de 2'ye eşleşmiş arkadaşlar. C 2'ye eşleşmişken aynı zamanda 3'e de eşleşmiş. Bu durumda bundan dolayı yani C hem 2'ye hem de 3'e eşleştiğinden dolayı fonksiyon değildir arkadaşlar. Sebebimiz çünkü C elemanının aynı anda hem 2'ye hem de 3'e eşleşmesi fonksiyon değildir bu yüzden. Teşekkür ederim. Arkadaşlar örneğimiz şöyle. F fonksiyonu A kümesinden reel sayılara giden bir fonksiyon. Fx verilmiş bize. FA görüntü kümesinin elemanları verilmiş ve F fonksiyonunun tanım kümesini soruyor. Yani burada arkadaşlar sonuçlarımız var. Bu sonuçları Ulaşmamızı sağlayan x değerlerinin olduğu A kümesinin bulmamız isteniyor. Biz burada arkadaşlar FA'yı Fx'e eşitleyerek bulacağız. Tek tek elemanları eşitleyeceğim. Yani şöyle 4x artı 6 eşittir eksi 10. Buradan 4x eşittir eksi 10 eksi 6'dan eksi 16 yapar. 4x eksi 16 ise ben buradan her iki tarafı 4'e bölersem x'i eksi 4 olarak bulurum arkadaşlar. Bu birinci değerimiz. İkincisi 4x artı 6 eşittir 18. 4x eşittir 18 eksi 6'dan 12 yapar. 4x eşittir 12 ise x eşittir 3 olur. Ve diğeri de arkadaşlar 4x artı 6 eşittir 22. Ben hemen artı 6'yı eşitliğin diğer tarafına gönderiyorum. 4x eşittir 16, x eşittir 4 olur. Ve ben A kümemi hemen yazmak istiyorum. A eşittir eksi 4, 3, 4 olur. Tanım kümesi budur.